Şuraya bırak. Hayrola Salo, keyfini gören Reşit Ağa kızını verdi beller.
Ağa vermedi ama kızın gönlü bende.
Emine mi söyledi?
He ya Emine. Ağa falakaya yatırmıştı beni.
Ee?
Emine atıldı beni kurtarmak için.
Ee?
Babasının koluna yapıştı sopayı almak için.
Ee?
Sonra ne oldu?
Babasından dayak yedi. <laughs> Benim için.
Bu işte yandın Salo.
Niye?
O zaman seni kızı kaçırmaktan başka çaren yok.
Ne oldu ki ya?
Daha ne olsun, sen uyuyorsun Salo. Ağa kızı tüccar Abuzer'e veriyor.
Köylünün anasını birlikte ağlatacaklar bundan kelli.
Şu anda pazarlık ediyorlar, söz kesiyorlar. Dur, nereye?
Aman nereye gidiyor ya?
Ağayımı öldüreceksin.
Aman ya şuna bak nereye gidiyor be?
Doğru mu?
Gayrı her işi bir tutmamız gerek Reşid'a.
Doğru söylersin Abuzer Efendi. Ha bu köylünün ahlakı bozuldu. Benlik gütmeye başladı yavaş yavaş.
Kışkırtıyorlar. Sol diye bir iş çıkardılar başımıza. Allah seni inandırsın, sol elimi kullanamaz oldum. Kabil olsa, sol adımımı atmayacağım yürürken. Geçen de üç beş mektepli gelmiş kahveye.
Ee?
Kışkırtıyorlar, köylünün ahlakını bozuyorlar.
Din iman kalmadı canım.
Büyüğe saygı.
Kalmadı. Ha bizim salak oğlan bile.
O da mı solcu yoksa?
<laughs> Öylesi diyor canım. O salak oğlan sağını solunu nereden bilecek? <laughs>
Bak bak, biz güç birliği edersek...
Ben toprak ağası, sen para babası...
Yok canım.
Ha parayla kuvvet bir araya geldi mi...
Melmikat için hayırlı bir düğün olacak vesselam. Kız ne dedi bu işe Reşit Ağa, beni istiyor mu?
Sen eski köye yeni töreler mi getiriyorsun Abuzer Efendi? Kız istiyor mu ne demek ben istedikten sonra? Hem senden iyisini mi bulacak canım? <laughs>
Hah! Ölümü verirsiniz o madrabaza!
Sus kız, duyacak!
Duysun! Hamido'yu seviyorum ben! Hele bir zorla vermeye kalksın öldürürüm kendimi!
Eşkıyadan koca olur mu insana?
Hamido'yu seviyorum!
Bakalım o hatırlar mı seni? Beş yıl oldu dağa çıkalı.
Olsun, seviyorum!
Kız sen dellendin mi? Beş yıl önce bir mendil vermekle ne olur?
Hala saklıyorum koynumda. Hele bir Abuzer'e vermeye kalksın babam! Bir haber salarım Hamido'ya, ikisini de öldürür. Alır beni kaçırır. Sen inanma, görürsünüz.
Muhtara haber et Abuzer Efendi nikah vesaiklerini hazırlat. Ha, bayramdan önce bitirek şu işi. Lan salak oğlan! Söyle bakayım, ben neyim?
Sen ağasın ha! Saloyu gün aşırı falakaya yatıran ağasın. Ağasın, başsın, başkansın, ulusun, kanunsun. Oh!
Peki, bir de beni de bağalım. <laughs>
Sen... Sen bangasın, bangrossun. Yeksin, teksin, dertsin, ib... ibretsin.
Bir de Reşida'nın damadıyım. Bunu iyi belle. Bir daha Reşida'nın damına falan çıktığını duyarsam, bu kez ben yatırırım falakaya. <laughs>
<laughs> Hele ne haddine it oğlu itin, defol! Hayvan, salak oğlan!